Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına hoş geldiniz. Bu programda siz değerli öğrencilerimizin okul ve bölümlerimiz hakkında merak ettiklerinizi hocalarımıza soruyoruz, onlardan bilgiler alıyoruz. Bu programımızda çok değerli bir konuğumuz var. Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haydar Sur hocamız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Bu tercih günlerinin yoğunluğu içinde tıp fakültesine olan yoğun ilgi, hem İngilizce programa hem Türkçe programa yoğun ilgi bizi mutlu ediyor ama mutlu ettiği kadar da sorumluluğumuzu bize hatırlatıyor.
Evet.
Çok dikkatli ve çalışkan olmalıyız.
Evet hocam, zaten bu bizim başardığımız herhalde en önemli özelliklerden birisi.
Öyle.
Öğrencilerimizin heyecanını hem burada hem sosyal medyada da paylaşıyoruz. Onlara bilgiler vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Hocam, tıp fakültesi genel olarak bir bilgi almak istesek ne söyleyebiliriz fakültemizle ilgili?
Şimdi hekimlik dünyanın en eski üç mesleğinden biri. Birisi askerlik, birisi hukukçuluk, birisi de hekimlik. İnsanlık var olduğu sürece hep ola gelmiştir ve hep de en ağır eğitim sürecini içeren kısmı oluşturmuştur. Çünkü sizin malzemeniz insan, bizatihi insanların canı. Dolayısıyla oraya zarar verdiğiniz zaman en büyük, en istemediğimiz durum odur. O yüzden de bunu biraz daha uzun tutmak gerekiyor. Bir de insan hem vücudu, hem bedeni, hem ruhu, hem maneviyatı varlık olarak çok karmaşık, komplike sistemler, ne diyelim galaksisi gibi bir şey olduğu için onları çözümlemek, onlara yönelik hani bir rahatsızlık olduğunda onlara yönelik iyileştirme faaliyetinde bulunabilmek, bunun tekniklerini elde edebilmek o kadar kolay olmuyor.
Aslında hocam böyle bir sarmal gibi herhalde ve içerisindeki o ince detaylarda bulmak, insan sağlığını doğrudan temas etmek ki hani bu zaten bilinen günümüz, geçmişteki tedavi dönemleri, şu anki tedavi dönemleri, ya tabii bu hepsi de hekimlerimizin ve doktorlarımızın elinden geliyor zaten.
Evet. Sarmal. Evet. Evet. Öyle. Şimdi hekimliği de şöyle tanımlıyorlar. %50'si öğrenilir, teorik ders mantığında öğrenilir ve tabii bir laboratuvar çalışmalar falan. Kalan %50'si de uygulanma kısmı da usta çırak ilişkisiyle öğrenilir. Yani hekimliğin %50'si bilim, %50'si sanattan oluşuyor. Dünya Hekimler Kongresi'nde 2013 yılındaydı yanılmıyorsam New York'ta bu konuyla ilgili bu çok tartışılan bir şey sağlık tıp felsefecileri arasında. Ve nihayet şöyle bir bildirge yayınlayarak noktayı koydular. Hekimlik Bilimi en yoğun şekilde kullanan bir sanattır dediler. Nihayetinde el becerisine dayanıyor.
Hı hı. Yani doğrudan da zaten insanla bazen işte bozulan bir organı yeniden yapıyorlar.
Evet. Tabii. Tabii, tabii.
Efendime söyleyeyim diş, her şeyi yani insanı aslında eski haline getirebilecek unsurları üretiyorlar.
Tabii. Tabii. Tıp eğitimi dediğimizde bir tıp, hekim yetiştiren kısım var ama artık tıbbın mühendislik tarafı var, tıbbın ekonomi tarafı var, tıbbın iletişim tarafı var, tıbbın yönetim organizasyon tarafı var. Diğer bilimlerle kol kola, el ele, iç içe yürümek zorunda. Sağlık ekonomisi, sağlık iletişimi, sağlık bilişimi teknolojileri gibi böyle ara disiplinleri de doğurmuş bir meslek olduğu için sadece doktor olmak da yetmiyor. Bu mesleklerle iyi etkileşim içinde çalışırsanız ancak başarılı olabileceksiniz.
Peki hocam bu bölümü hangi öğrenciler tercih etmeli? Kimlere uygun tıp?
Evet, evet. Şöyle söyleyelim. Öncelikle çalışma malzememiz her durumda insan veya insana ait kan gibi, bir doku parçası gibi insana ait bir parça, materyal üzerinde çalışıyor olduğumuz için tabii insanlık hakkı, onuru, etik şeyinde ölü bir insanın küçük bir parçasına bile canlı bir insanmış gibi saygı muamele göstermek, alıp onu çöpe atamazsınız mesela. Uygun şekilde, onurlu bir şekilde gömmek zorundasınız. Bütün bunları düşündüğümüzde insanla uğraşmayı sevmeyen kişiler ne kadar akıllı, zeki, tıbbın bütün bilimini yutacak kadar yetenekli olabilseler bile hekimlikte başarılı olamazlar. Öncelikle adayın kendi ruhuna sorması lazım. Ben sıkıntıya, bizde genellikle insanlar sıkıntıya düştüğünde hekime başvurur. Halbuki öyle olmaması lazım. Her zaman biz topluma, bireylere sağlık koçluğu vermek zorundayız aslında ama genellikle sağlıklıyken pek son çare diye gelirler.
Son çare.
Sıkıntılı insan ağrı çeker, endişe çeker, ölüm korkusu çeker. Benim şuramda basit bir kemik dikeni çıktı. Acaba kanser mi diye ben 3-5 gün bunun kendim 35 senelik hekim olduğum halde bunun sıkıntısını duydum. Yaptırmadığım şey kalmadı görüntüleme tekniği. Öyle olmadığı anlaşılınca içim rahat. Endişeli, sıkıntılı kişiler gergin olur ve bu insanları anlamak, ruh durumunu anlamak ayrı bir çaba ve ustalık. Ruh ustalığı ister. Yani siz ona basitçe bir şekilde ölüm korkusu çeken bir insana şunu diyemezsiniz. Ya ne yapalım, hepimiz sonunda öleceğiz dediğiniz zaman bu çok kötü bir mesaj olur.
Evet.
Ama sizle sohbet ederken ben bunu diyebilirim. Yani bütün insanlar, canlılar ölümlüdür.
Ölümlü dünya.
Zamanı gelince hepimiz öleceğiz. Sizinle iletişimimde bu hastanın iletişiminden farklı bir mesaj anlamına gelir. Dolayısıyla hastaya seçeceğimiz dil, kullanacağımız mesajlar, semboller falan çok titizlikle Ulu orta iletişim şeyinden ayıklanmalı ve çok daha pure, saf, filtre edilmiş hale getirilmeli. Bunu da hekimliğin sanat yönünde insanlar öğreniyorlar.
Ya zaten hocam iletişimi gerçekten kuvvetli olmalı. Çünkü ona danışan kişi aciz, korkak, ne olacağı belli değil.
Tabii.
Hani hayatının içerisinde belki daha kötüye gidecek.
Tabii.
Onu sakinleştirmesi, kendine güvenmesi, ona doğrudan fiziki müdahale edecek, o kadar güvenmesi lazım.
Tabii. Tabii.
O yüzden benim annem de hemşire olduğu için hocam hani hastane ortamını çok yakından tanıyorum çocukluğumdan beri.
Siz de biliyorsunuz, yabancı değilsiniz. Tabii. Tabii.
Annem her daim güler yüzle yaklaşır hastasına çünkü anneme güvenmesi lazım ki ilaç veriyor.
Tabii.
Hani her durumda ona güvenmesi gerekiyor.
Tabii. Bu arada hemşire arkadaşlara bir selam gönderelim.
Evet hocam.
Hastaların kahrını belki hekimlerden daha çok çeken grup onlardır. Hemşirelerin desteği olmasaydı bir hekimin tek başına başarılı olmasına imkan ihtimal yoktu. Onlar bizim meslektaşımız, omuzdaşımızdır.
Ya böyle isimsiz kahramanlar.
Her zaman isimsiz kahramanlardır. O yüzden de emeklerine saygının bir gereği olarak bunu zikretmek durumunda hissettim kendimi.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Hekim, tıp eğitimi nasıl bir eğitim dediniz? Şöyle bir üç gruba ayırabiliriz tıp eğitimini. Birinci aşama, ikinci aşama, hatta dört diyelim. Dört aşamalı düşünelim. İlk aşamada temel, genel bazı bilgilerin, bilimlerin doktor adayına aktarılması gerekir. Ondan sonra sağlıklı bir insanın vücudunun sistemlerinin öğrenilmesi gerekir. Sağlıklı insan. Solunum sistemi, dolaşım sistemi, sinir sistemi, endokrin sistem filan gibi. Üçüncü aşamada bu sistemlerin hastalıkları ve tedavi yolları anlatılır. Dolaşım sistemi hastalıkları, solunum sistemi hastalıkları. Bu arada tabii hastalıklar anlatılırken ilaçlar, bunun teşhisinde kullanılan patolojik yöntemler filan hepsi beraber iç içe gidiyor hastalıklar. Dördüncü aşama artık staj aşamasıdır. Bu temel tıp yaklaşımını öğrendi öğrenci. Sağlıklı bir insanın vücudunu, doku nedir, hücre nedir, sistem nedir, bu sistemlerin birbiriyle bağlantısı, etkileşimi nedir, İnsan vücudu nasıl bu parçaların bir bütün haline getirilmiş şeklidir. Bunları öğrendi. Üçüncü aşamada da hastalıklarını ve bunları teşhis yollarını, tedavi yollarını öğrendi yavaş yavaş. Dördüncü sınıftan itibaren uygulamaya çıkarırız.
Evet.
Dördüncü sınıfta büyük stajlar dediğimiz kadın doğum, genel cerrahi, çocuk sağlığı ve hastalıkları ve dahiliye, iç hastalıkları ve bir de ruh sağlığı ve hastalıkları, bir de halk sağlığı gibi 6 tane temel konuda staj yapar öğrenciler. Bunlar ana branşlardır. Tıbbın ana branşları. Ondan sonra 5. sınıfa geçtiğimizde kulak, burun, boğaz, beyin cerrahisi, ortopedi, dermatoloji, fizik tedavi, rehabilitasyon gibi diğer stajları bitirir. 5. sınıf bittikten sonra doktor adayının artık sınav şeyi bitmiştir. Çilesi bitmiştir. 6.
Uygulama.
sınıfta internlük başlar. İnternlükte sınav diye bir şey yoktur. Seni bir ustaya stajyer olarak verirler. Diplomalı ve hasta bakma yetkisi olan bir doktorun yanında intern doktor reçete yazar, tanı teşhiste işte ona yardım eder, onun izin verdiği ölçüde kendisi işlemleri yapar filan. Bu bir yıl süren internlükten sonra derler ki bu doktor adayı internlük dönemini başarıyla tamamladı, artık kendi başına hasta kabul etmeye yetkin hale gelmiştir derler. Yani sınavsız bir şekilde siz artık tıp diplomasını hak etmiş bir kişi haline gelmiş olursunuz.
Hocam o zaman bir piramit inşa ediyoruz bu düzende.
Evet, üst üste koyuyoruz.
En altı sağlam, ortası daha sağlam, en üstte oturuyor artık.
Çok, evet.
Ondan sonra da üçgeni tamamlıyoruz o zaman.
Mesleki uygulama. Aynen böyle.
Peki hocam stajdan da bahsettik. Uygulama alanlarımızda, laboratuvarlarımızdan bahsedebiliriz eğer dilerseniz.
Tabii.
Ne gibi öğrencilerimize, çünkü Üsküdar Üniversitesi, yani ben de buradan mezun olduğum için rahatlıkla söyleyebilirim, uygulamaya çok önem veren, yani sizin de dediğiniz gibi eğitim evet, uygulama onun adı artık hani tuzu, biberi, hani böyle yemeğin bütün sosudur aslında.
Çok. Tabii, tabii.
Hani orada ne gibi imkanları var öğrencilerin?
Şimdi bir defa üniversitemiz bize fiziksel ve eğitim materyali desteği vermek açısından hiçbir şeyden kaçınmadı. Laboratuvarlarımızın altyapısı çok sağlam. Yaptığımız laboratuvar çalışmalarında her öğrenciye bir mikroskop verebiliyoruz. Ve her mikroskoba preparatlar dediğimiz tıpta en sık görmeyi zorunlu bulduğumuz 100 preparat, 120 preparat. Önce sağlam böbrek hücresi, sonra kalp hücresi, kas hücresi, kan hücresi filan. Daha sonra mikropların işte mikrobiyolojik hücreleri filan. Sonra veremli bir kişinin kalbinin hücresi ya da akciğerinin hücresi gibi. Böylelikle histolojisini, bir yandan da fizyolojisini anlatıyoruz, bir yandan da patolojisini görünür hale getiriyoruz. Laboratuvarlarımız çok mükemmel. Hiçbir şeyden kaçınılmadı. Hiçbir öğrencimiz yani bir malzeme ya da laboratuvar sıkıntısı çekmez bizde.
Ve hocam bildiğim kadarıyla zaten dönem şartlarına göre de revizeler oluyor laboratuvar içerisinde.
Tabii. Her zaman, her zaman.
Hani
Ayrıca anatomi salonumuzda her yıl 2 tane kadavrayı Tabiri caizse bağışlayın, öğrencinin bizatihi kendi eline neşteri alıp kesip biçmesi, insan dokusunu tanıması, hocasının gözetiminde.
Yani lazım.
Dolayısıyla bu da büyük bir nimet.
Evet.
Bizim çok iyi, çok güzel dizayn edilmiş bir anatomi laboratuvarımız, kadavra laboratuvarımız da var. Ayrıca maketlerin olduğu, plastikten aynen bu kemikleri, kasları, iç organlarımızın filan yapıldığı kafatasının filan. Önce maketler üzerinde çocuklara şey yapıyoruz. İyice maketlerde öğrendikten sonra bir yan salonumuz var. Orada da kadavra masaları var.
Doğrudan orada görüyorlar o zaman.
Doğrudan alıp getirip orada öğrenciler çalışıyor.
Yani hocam zaten en önemlisi bu. Gerçekten hem okul için hem öğrenciler için doğrudan onu görmesi zaten bu işi yapmaya başladığında deneyimli olarak, yani bilen kişi olarak zaten.
Çok, çok önemli. Tabii, tabii. İnsan vücudunu iyi tanıyan, anatomik olarak önce görsel olarak iyi tanıyan, hangi organ ya da hangi doku neyle komşuluk içinde ve onlar nasıl bir araya gelip bir vücut bulmuşlar, bunu öğrenirseniz o vücudun taşıyabileceği rahatsızlıkları ve çözüm yollarını hayalinizde daha iyi algılarsınız.
Peki hocam uygulama alanlarından da bahsettik. Zaten öğrencilerimiz hem okulumuza gelip yine laboratuvarlarımızı gezebilirler.
Tabii.
İnternet sayfamızdan geniş olarak fotoğraflarına bakabilirler.
Evet.
Yine hocam öğrencilerin çokça merak ettiği ve çokça aslında yapmalarını istediğimiz çift anadal programı ve yan dal.
Evet.
Okulumuz bünyesinde çift anadal öğrencilerimiz yapabiliyorlar. Burada ne gibi imkanları var öğrencilerimizin?
Tıp öğrencileri eğer ağır tıp eğitimine rağmen yan dal yapmak isterlerse birçok alanda yapabilirler. Ama tıpa yan dal gelişi yasaktır. İlk 50 bine girmiş olmak lazım. Tıp eğitimi alıp diploma alabilmek için. Yan dal eğitimi doğrudan öyle bir şey açık değildir tıp fakültesi. Tıp öğrencilerinin bence illa yan dal yaparsa sağlık teknolojileri gibi teknoloji, mühendislik, tıbbi, moleküler biyoloji, genetik gibi, adli bilimler gibi ya da şeyde gitti ortez protez gibi meslek yüksekokulu'nda bir takım şeyleri, yan dalları yapabilirler. İlgi alanlarına göre buna her zaman açık. Ama esas burada tıp eğitiminin tamamlanması. Burada belki söylemeyi unuttum biraz önceki soruda. Hastanede hasta muayene etme kısmı da bizim çok güçlü. Üsküdar Tıp Fakültesi Nöropsikiyatri İstanbul Beyin Hastanesi ile zaten afiliye hastanemiz, yan yanayız.
Evet.
İçeriden koridorlarla da bağlıyız kendi hastanemize. Ayrıca Anadolu yakasının en iyi genel hastanesi diyebileceğimiz Memorial Ataşehir Hastanesi ile de afiliyeyiz. Ayrıca YÖK geçen sene yeni bir emirle tüm tıp fakültelerinin afilyasyon hastanelerinin yanı sıra kendine ait bir tane hastane kurup işletmesini zorunlu hale getirdi. Bunun için de 5 yıl süre verdi. Bizim Üsküdar Üniversitemizin mimari grubu fakültemizin hemen çapraz karşısında bir arsayı aldılar. Oraya mimari projeyi çizdiler. 3 yıl içinde bir hastanenin oraya kondurulacağı bir süre veriyorlar. Demek ki bu yıl kaydolmuş öğrenciler 4. sınıfı okuduklarında fakültenin kendi işletiyor olduğu hastaneyi de staj için kullanabilecekler. Ayrıca hani hekimlikte çok fazla hani sınırları da böyle net çizmezsiniz. Diyelim Ümraniye Devlet Hastanesi'nde uzman doktor arkadaşım var. Öğrencim bir işlemi görmek istedi. Ben telefon edip meslektaşıma ya öğrencim misafir olarak gelsek beraber ya da öğrenciyi göndersem. Genellikle biz hekimlikte bu tarz şeylere hayır demeyiz. Buyursun gelsin ben burada ona göstereyim diyecektir. Böylelikle tek tek de olsa biz İstanbul'un her tarafında her öğrencinin merak ettiği her şeyi ayrıca ekstradan şey yapabiliriz. Çünkü tıpta 40 bin tane hastalık var. 40 bin küsur olarak belli ediliyor. Bunu ana hatlarla Dünya Sağlık Örgütü 4800 kodla kodluyor. Bunların her birini öğrenciye gösteremezsiniz. O kadar ne vaktiniz var ne emeğiniz var. Ama öğrencim çok merak ediyorsa nadir görülen durumları da bir şekilde bulup buşurup ona gösteririz.
Zaten hocam herhalde öğrencinin bir üniversiteden beklentisi sağlam akademik kadrodur.
Tabii.
Ya o da zaten fazlasıyla öğrencilerimize sunuluyor. Sizin gibi zaten deneyimli hocalarımızın da ışığıyla, yol göstermesiyle zaten bu süreci çok daha hızlı, çok daha dinamik bir şekilde atlatıyorlar.
Tabii.
Peki hocam öğrencilerimize...
Çok şükür ki akademik kadromuz çok güçlü. Ben öyle bir ekibin dekanı olmaktan her zaman gurur duydum, gurur duyacağım.
Hocam, hocam ben de eski öğrencisi, yeni çalışan olarak ben de çok gururluyum, mutluyum.
Üsküdar Üniversitesi mensubu olmak. Eyvallah.
Yani sizlerle birlikte aynı ortamda bulmak hem eğitim üzerine hem yeni genç arkadaşların da yetişmesi ve hani onlarla birlikte büyümekten ben de çok mutluyum.
Evet.
Peki hocam, aday öğrencilerimiz artık lise hayatlarını bitirdiler. Bambaşka bir dünyaya, üniversiteye geliyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Heyecanlılar, meraklılar. Onlara vermek istediğiniz tavsiyeler var mı?
Tavsiyeler bir, Bu heyecanlarını kaybetmesinler, motivasyonlarını. İki, ama acele de etmesinler. Mesela geçen sene biz bir sorun yaşadık. Birinci sınıf öğrencileri biz ne zaman ameliyat göreceğiz diye 30 öğrenci geldi bana dilekçe verdi falan. Şimdi küpe girmeden sirke olmak diye Anadolu'da bir tabir var. Ben şimdi sana ameliyatı göstersem birinci sınıf öğrencisine ne anlayacaksın? Sen bunun bu 3 yıl içinde, tabii bu 3 yıl içindeki bilgilerini edineceksin ki ameliyata girdiğin zaman hocanın yaptığı en küçük bir el hareketinin ne maksatla orada yapılıyor olduğunu, hemşirenin, ameliyat hemşiresinin orada hocaya nasıl şey verdiğini, asistans verdiğini, anestezistin gazları, hangi gazlar ne kadar vererek hastayı nasıl uyutma süresini ayarladığını, ameliyathane teknikerinin cihazları, aletleri nasıl hazır edip tepside cerrahi ekibe sunabildiğini, ameliyathane raporlarını yazan ekibin mutfak arkasında bunları hangi yasal yükümlülükler nedeniyle yazdığı, hasta sahiplerine ne gibi bilgiler vererek ameliyatın sürdürüldüğünü, diyelim ki ters kanama oldu, bir açtık böbreğinde kanser var.
Ya piramit dedik.
Daha önce bilmediğini, mide ameliyatı için açarsınız, bir bakarsınız karaciğerinde kanser odakları görürsünüz.
Hı hı. Fark edilmemiş.
Yapmanız gereken nedir? Bir kişiyi hemen dışarıya yollayıp, hasta uyuyor. Hasta yakınlarına dersiniz ki hesapta olmayan, tıpta hiçbir şey garanti değildir çünkü. Hesapta olmayan bir durumla karşılaştık. Karaciğerindeki o kanseri de çıkarmak için cerrah sizden izin istiyor. Vekili, hasta, her uyutulan hastaya sen uyurken bir hal gelirse kimsenin vekilin olarak senin adına bize izin verecek. O kişi orada hazır bekletilir. Hemen kağıt imzalattırılır, yazılı ona. Ve oradaki o işte, yoksa iki kere bir de karaciğer ameliyatı için hastayı uyutmak çok büyük bir tıbbi risk oluşturur. Böyle durumlar çok sık olduğu için bir öğrenciyi ameliyata almak mesele değil. Bütün bu ayrıntıları öğrettikten sonra ameliyata almak öğretici ve yararlı olandır. Ben de öğrencilerime diyorum ki mesajımız şu. Acele etmeyin. 6 yıl var önünüzde. Tıpta çekirdek eğitim programı diye bir şey vardır. Hiçbir hastalık atlanmadan size hepsi anlatılacaktır. Bunu yapmazsak tıp eğitimi 5600 saat eğitimden oluşur. 3800 saat teorik bilgi veririz. 2800 saat pratik yaptırırız. Bu pratikler için acele etmeyin. O 3800 saatin bir kısmını aldıkça alacaksınız. Biz ne zaman anatomi göreceğiz, ne zaman fizyoloji demeyin. Hocalarınız bu işi sizden biraz daha fazla bildikleri için sizin için dört başı mamur bir şey ayarlamışlardır. Üsküdar Üniversitesi çağın doktoru olmak için ve tabii 5. 4. sınıflarda yurt dışına rahatça gidip oralarda da görgü sahibi olmak, başka ülkelerin sistemleriyle de bağlantı kurabilmek için ideal bir üniversite olarak karşınızda duruyor. 21. yüzyılın doktoru olmak üzere herkesi biz bu bilim yuvasına bekliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. İnşallah aday arkadaşlarımızın da zaten kafalarında bir şeyler şekillenmeye başlamıştır.
İnşallah. İnşallah.
Onları da okulumuza bekliyoruz. Çok teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Sevgi, saygı ve selamlarımı yolluyorum.
Çok sağ olun hocam. Evet, bu programımızda Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haydar Sur hocamızı ağırladık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.